Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Efendim sizler için şöyle Ocak ayında sevgili Koç burçlarını neler bekliyor? Bununla alakalı kahve falı bakacağım sevgili arkadaşlarım. Ardından tarotu, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili Koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, tarot, taş falı. Taş falıyla da kaderinize bakıyoruz. Kaderinizde neler ağırlıkta sevgili arkadaşlarım. Bununla alakalı Şengül'e başvurabilirsiniz. Açılım için, danışmanlık için Şengül'e başvurabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım tabii ki de kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili izleyenlerim. En net açılım, yine söylüyorum, kişiye özel açılımda anlaşılır. Şöyle bir başlayalım bakalım sevgili Koç burçları için. Evet. Koç burçları, Koç burçları, ateşlerden Koç burçları. Yollar temiz, güzel. Ocak ayı içerisinde güzel bir giriş yapmışsınız yeni yıla sevgili arkadaşlarım. Yollarınız temiz çıkmış, kısmetlisiniz de. Kısmetiniz dışarıya taşmış. Çok güzel kısmetleriniz var. Sadece adında L harfi olanlar bayağı bir sıkıntılısınız. iki bin yirmi yılının sıkıntısını Ocak ayına taşımışsınız sevgili. Adında L harfi olanlar, ad veya soyad fark etmiyor. L harfi olanlar bayağı bir sıkıntılısınız. Ters düz olmuş harfleriniz. Tamamen adında F harfi olanlar, onlar da M harfi olanlar. Ama daha sonra toparlama yaşayacaksınız. Adında Esma, evet adı Esma olanlar bayağı bir sıkıntı içindesiniz. Sıkıntılarınız var, dibe doğru inmişsiniz ama bir beş ay beklemeniz lazım. beş ay sonrasında evet size de bir ferah yolu görülüyor. Bir beş ayınız var. Yani en fazla beş ay. En fazla. Fazla yok yani. Adı Esma olanlar, E ile başlayanlar ya da fark etmiyor. Bay bayan hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlarım. Adında M harfi olanlar bayağı siz de sıkıntılısınız. Sıkıntılarla birlikte dibe vurmuş bir vaziyetiniz var. Nazarınızı atmışsınız ama tekrar yine birikmeye başlamış. Sizin nazarınız tekrar yine birikmeye başlamış sevgili Koç burçları. Ateşlerden nazar çekiyoruz değil mi? Evet, yollar temiz, güzel. Nazarı da atın üstünüzden. Yeni yeni gelmeye başlamış, yeni yeni çekmeye başlamışsınız.
Geçmişin sıkıntılarını bugüne taşımış olan adında E harfi olanlar az kalmış, az kalmış, biraz sabırlı olun. Bazılarınız iki ay içinde, bazılarınız da beş ay içinde sıkıntıya, sıkıntınız her neyse bunları atlatacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yollarınız çok temiz çıkmış. İş görüşmesi olabilir, aşk görüşmesi olabilir, toplantılar olabilir. Ne için olursa olsun seyahatleriniz tertemiz gideceksiniz, tertemiz döneceksiniz. Sağlık iyi görünüyor. Sağlık fena değil. Adında A harfi olanlar feraha doğru gidiyorsunuz. Sıkıntıları geride bırakmışsınız. Zirveye doğru çıkmak üzeresiniz. Adında A harfi olanlar küçük de bir atınız çıkmış. Küçük, biraz küçük ama olsun. Muradın küçüğü büyüğü olmaz. İ harfleriniz yukarıya doğru bakmaya başlamış. İş hayatınızda da güzel yere doğru gideceksiniz. Adında K harfi olanlar, siz de aynı şekilde A ve K harfi olanlar zirveye doğru gidiyorsunuz. İş hayatınızda da düzelmeler meydana gelecek. Sıkıntınız aşk hayatında da olabilir. Küslerinizde bayağı bir barış çıkmış. Küslerinizde barışlar çıkmış. Koronaya rağmen sarılmalar çıkmış. Tabii sevdiklerimizle sarılıyoruz. Herkesle değil de sevgili arkadaşlarım. Liderlik sizin, horozunuz da çıkmış. Adında Z harfi olanlar lider konumuna geçebilirsiniz. Adında Z harfi olanlar lider konumuna geçebilir. Biraz da cinselliğe de önem verebilirsiniz. Boğa başınız da çıkmış burada sevgili Koç burçları. Evet, dileğin, dilek kabulünüz var sizin. Koç başınız da çıkmış sevgili arkadaşlar. Koça koç başı. Dilek kabulünüz de var. Sağlığınız iyi görülüyor. Fena değil. Biraz kısıtlama, tutuklamalarımız var ama koronadan dolayı. Onun dışında iyisiniz. Fena değil. Tertemiz, her şey temiz çıkmış. Güzel. Sıkıntıları da aşacaksınız. Biraz nazarı, negatif elektriği üstünüze doğru çekmeye başlamışsınız. Tekrarında o bağları kopartın ve atın onları üstünüzden sevgili Koç burçları. Aile içi sıkıntıları olanlar, bakın sıkıntı kolayla gitmiyor. Biraz sıkıntıları atmak üzeresiniz. Merak etmeyin, yavaş yavaş yerinden oynamaya başlamış zaten. Tavuklarınız çıkmış. Sıkıntı bulduğunuz konularda, evet, sıkıntı bulduğunuz konularda şifa yapacaksınız. Özellikle de adında E harfi olanlar çok sıkıntılısınız siz ya. Adında E harfi olanlar sıkıntıları atacaksınız. Rahat olun. Tepe, tepe kısmınıza oturmuş bir vaziyeti var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir bunalmışsınız. Bunaltmışlar sizi. Murat ağaçlarınız yüzünü göstermeye başlamış zaten. Çok barışlarınız var. Çok da evlilikler çıkmış sizde. Evlilik çok fazla çıkmış. Çok güzel Koç burçları. Küs olduğunuz kişilerle barışınız var. Adında F harfi olanlar, siz de sıkıntıları atmak üzeresiniz. Biraz üstünüzde kalmış sıkıntılar ama geçmişin sıkıntılarını bugüne taşımışsınız.
Geçmişin sıkıntılarıyla birlikte iş hayatı sanırım bu. Çünkü iyi harfleriniz tepe taklak olmuş. İş hayatıyla alakalı bayağı sıkıntıları olanlar var sevgili koç burçları. Atacaksınız ama merak etmeyin, artık o sıkıntılar yerinden oynamaya başlamış. Bir şekilde o sıkıntıları atmayı başaracaksınız. Yeni yıl size iyi gelecek. Hiç merak etmeyin. Kısmetlisiniz. Beklediğiniz haberleri alacaksınız sevgili Koç burçları. Bayağı temiz yerden kısmetleriniz var. Hiç merak etmeyin. Güzel yere doğru gideceksiniz sevgili Koç burçları. Evet, bakayım tarotum ne söyleyecek bununla alakalı. Şöyle bakalım. İş hayatınız, onay bekliyorsunuz. Haberler alacaksınız. Yenilenme durumları var. Eskiyi yıkıp yeniyi, evet yenisi geldi zaten. Yeşerme durumlarınız var. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak sevgili Koç burçları. İş hayatıyla alakalı biraz sabretmeniz lazım. Çünkü iyi harfleriniz tepe taklak bir vaziyette iken iş hayatınızın da bu kötü olduğunun göstergesidir bazılarınızda. Tabii hepinize söylemiyorum sevgili Koç burçları, ama ardından bir yenilenme durumunuz var. Bir şey, tabuları yıkacaksınız, bir şeyleri yıkacaksınız sevgili Koç burçları. Aşk hayatınızda da hoşunuza gitmeyen şeyler her neyse bunları değiştirmek isteyeceksiniz. Değiştiriyor musunuz? Biraz sıkıntılı olabilir, biraz sıkıntılı. Ardından evet arayış içine geçebilirsiniz sevgili Koç burçları. Daha ardından da fırsat yakalama durumunuz var ya da hoşunuza gitmeyen şeylerden kaçış yaşayabilirsiniz. Bakın burada hoşunuza gitmeyen aşk hayatıyla alakalı, hoşunuza gitmeyen, size tam uygun gelmeyen şeyleri uzun vadeli plan program yapmayı bırakabilirsiniz. Bir anda ne yaparsınız? Bir yenilenme, bir kaçış, bulunduğunuz ortamdan kaçmak isteyebilirsiniz veya sıkıntılı ilişkiniz her neyse o ilişkiden uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Böyle de bir şey çıktı burada. Evet sevgili Koç burçları, şimdi sağlığınıza bakalım. Sağlıkta evet kötü alışkanlıklarımızı bırakmamız lazım. Biraz şeytanın tutsağında olabiliriz. Kötü alışkanlıklarımızı da nasıl bırakıyoruz? Uzun vadeli plan programlar yaparak, bakın kalp sağlığımızı da korumak durumundayız. Sevgili Koç burçları, kalp sağlığınızı da koruduğunuz takdirde korkuları yeneceksiniz. Korku yok, endişe yok. İkilemdesiniz bakın burada. Korkuları yeneceksiniz ki kabule geçelim. Bir şeyler hayatımızda düzgün gitmeye başlasın, değil mi sevgili Koç burçları? Ardından yenilenme var, kabule geçme var. Kabule geçeceksiniz. Bir şeyleri kabul edeceksiniz hayatınızla alakalı, sağlığınızla alakalı. Diyet yapabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Kilonuz varsa yürüyüş, spor yapabilirsiniz. Meditasyonlar yapabilirsiniz. Bir değişiklik, bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Yeni yıl size iyi gelecek. Ne diyor melekler? Bilgelik diyor.
İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyormuş sevgili koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, tarot, sade tarot, ne isterseniz kafanızdaki sorulardan, merak ettiklerinizden kurtulmak isterseniz sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirler. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.